Evet, kayıttayız ama. Yakın zamanlarda başımdan geçen bir şöyle olay oldu. Kayıtta mıyız şu an? Benim Sarı'yla tanışmam şöyle oldu. Zaten bildiğim bir firmaydı. Çok yerde de gördüğüm bir şirketti. Bu şirkette çalışan Muhammed Ali arkadaşım var. Onun süreciyle daha da işine girdim. Daha da çok tanışmış oldum. Ayrıca bizim devamlı oturduğumuz mekanlarda vardı. Orada Cihat abimiz var. Onunla beraber tanıştık. Yani çok kez gördüğüm bir yerdi. İşe başlama sürecim Muhammed Ali'nin referansıyla gerçekleşti. Şu anda onunla beraber çalışıyorum zaten. İşe kabul sürecim çok uzun sürmedi açıkçası. Referanslarımın da <laughs> sağlamlığından dolayı sanırım. Ortalama bir ay içinde bu şekilde başlamış bulundum. Şirkete ilk geldiğimde çok şaşırdım. İlk girdiğimde herkes beni çok güler yüzle karşıladı. Bütün ofisteki herkes sanki yani bir milyonluk yatırım yapacakmışım gibi beni kapıda karşıladılar. Ben çok şaşırdım bu duruma. Yani hiçbir şirkette böyle durumla karşılaşmamıştım. Bu beni biraz mutlu etti açıkçası ama çok da şaşırdım. Sonrasında görüşme aşamam benim Ömer abi ve Ferhat abiyle gerçekleşti. Daha çok böyle bir işe alım süreci değildi bu. Sanki iki tane abimle bir yerde oturuyormuşum gibi sohbet bazlı bir işe alım süreci oldu. Ve bu işe başladıktan sonra anladım ki bizim iş ahlakımız olsun, iş sürecimiz olsun tamamen duygusal, kişisel bağlara bağlı bir durum. Bundan dolayıdır ki çok ne yaptığımızda hayallerimizle ilgili değil de sanki daha çok bizim içimizi, dürüstlüğümüzü, ahlakımızı önemseyen sorular soruldu bana. Ve işe alım sürecim de bu şekilde gerçekleşti. Yakın zamanlarda başımdan geçen bir şöyle olay oldu. Sahibinden.com'dan bana bir mesaj geldi. Daireyi görmek istiyorum şeklinde. Ben dedim ki bir arayın, görüşelim, konuşalım, daireyle ilgili telefonda bilgi aktarayım size. Bana şey dediler, bu mesajla konuşalım, biz telefonla görüşmek istemiyoruz gibi bir cümle kullandılar. Ben tabii bu durumdan tedirgin oldum haliyle. Sonrasında randevuleştiğimiz saatte insanlarla buluştuk. 4 kişilik bir aileydiler. Merhaba diyerek karşıladım kendilerini. Bana cevap vermiyor. Hiçbiri konuşmuyor benimle. Herkes birbirine bakıyor. Tedirginler bu konuda.
Tabii ben de bir gerginleştim bana selam vermedikleri için. Sonra hep beraber daireye gittik. Dairede kimse kimseyle konuşmuyor. Herkes göz temasıyla birbirlerine bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar. Ben olayın nasıl olduğunu bir türlü anlayamadım. Sonrasında fark ettim ki aile konuşma engelli bir aileymiş. Sonrasında mesajlaşarak bu durumu çözdük. Ama benim çok gergin ve unutamadığım bir an oldu. Böyle. İlk kazandığım komisyonu harcamadım ben. Bunu birine, yani söylemek çok doğru mudur bilmiyorum ama yardım olarak verdim. Daha bereketli olsun diye bu şekilde. Herhangi bir harcama yapmadım komisyonda. İlk satışımı 1,5 ay içinde gerçekleştirdim. Yabancı bir satıştı. Benim için çok zorlu bir satıştı. Yani bir gayrimenkul danışmanının içinde bulunması gereken en zor satışlardan biriydi açıkçası. Karşı taraf yabancıydı. Öbür taraf bir hisseden 4 kişi vardı. Satış süreci etrafımdan yardım alarak yaptım. İşe yeni başladığım süreçlerdeydi zaten. Bu konuda Fatma Nur arkadaşımız var. Tecrübeliydi. Ben ondan bilgi alarak eksik evraklarımızı tamamladık. Sonrasında karşı tarafın mirasçılarını bir araya getirdim, imzalattırdım. Biri dedi ben satmak istemiyorum, diğeri ben satacağım. Bir aile kavgası bile çıkacaktı <laughs> neredeyse bu daire için. Ama hallettik Allah'a çok şükür. Problemsiz şekilde tapumuzu devrettik. Tapunun devir olacağı gün bir sorun daha yaşadık tabii. Bitmiyor bu sorunlar. Karşı taraf yabancı olduğu için paraları teyzelerin hesaplarındaymış. Teyzeleri Kaliforniya'da yaşıyor. Ve bu parayı çekmem için Ziraat Bankası'ndan konsolosluğuna onay gelmesi gerekiyormuş. Tapu randevusunda mülk sahipleri tapuda bekliyor. Biz konsolosluktan onay bekliyoruz derken ortalık birbirine girdi. Çok zor bir süreçti ama hallettik. Ve bu kadar zorlukları bir anda tamamlayıp bu satışı gerçekleştirmek benim için çok zordu. Ve tapu süreci bir ay kadar bir zaman aldı. Yorucuydu ama benim için çok güzel bir tecrübeydi. Ofisin en yakışıklısı tabii ki benim abi. <laughs> Ofisteki en yakışıklılardan biri Cihat abi olduğunu düşünüyorum ama biraz yaşlanmış. Gençliğinde daha yakışıklıydı. Saçları falan kelleşmiş. Ondan önce daha yakışıklıymış açıkçası ama onun koltuğunu ben aldım artık. Kimseye vermek gibi de bir niyetim yok. Bu şekilde. Ofisin en konuşkanı Kadir abi. Kesinlikle. Yani Kadir'le bir yolculuğa çıkarsanız soru yağmuruna tutulabilirsiniz. Yani dünyanın varoluşundan yok oluşuna kadar bütün soruları size sorar kendisi. Meraklı bir arkadaş. Onun da yaşının küçüklüğüne veriyoruz. Bütün sorularını hiç yorulmadan cevaplıyoruz.
Ofisimizin en hızlı satış yapan ismi Muhammed Ali Çakıl tabii ki. Kendisinin esnaflığı olsun, insanlara olan samimiyeti olsun. Bu süreci çok hızlandırıyor. Ve ben onunla birlikte zaman geçiriyorum. Ve onunla birlikte olduğum için de çok mutluyum. Ondan çok şey öğreniyorum. Öğrenmeye devam edeceğim. Olmazsa olmazım benim lüks abi. Benim her şeyim lüks olması lazım. Telefonum, arabam, kıyafetlerim marka olması lazım. Ve bunun için de <laughs> çok para ihtiyacımız var ne yazık ki. Çok çalışmamız gerekiyor. Hayata bakış açım bu şekilde benim. Kaliteli yaşamayı seviyorum. Teşekkür ediyorum. Umarım daha güzel projelerde, daha güzel yerlerde karşılaşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.